Yine eski defter açıldı. Bu sefer de poğaçanın yanında dükkan zamanında her zaman, her gün daha doğrusu yaptığım elmalı kurabiye. Elmalı içini genelde bir gün öncesinden hazırlıyorum. Öyle bir gün bekleyince daha güzel oluyor. Elmaları kabuklarıyla beraber robottan geçiriyorum. İçine işte şeker, biraz tarçın, ceviz, öyle kaynatıyorum suyunu çekinceye kadar. Ondan sonra ertesi günü hamurunu nasıl yapıyorum? Önce un, işte pudra şekeri, kabartma tozu, biraz yoğurt koyuyorum. Yağı iyice eritiyorum, tereyağını. Kızgın bir halde içine döküyorum hamurun. Sıcak olduğu için önce bir kaşıkla karıştırıyorum. Sonra elle yoğuruyorum. Sonra poğaça gibi elimde açıp içini koyuyorum, elmalı içine. Ondan sonra da kapatıyorum. Sonra da doğru fırına. Fırını kapattıktan sonra yine içinde biraz bekletiyorum bir 10 dakika kadar. Sonra da çıkınca iyice soğuduktan sonra pudra şekeri.